Herkese merhaba arkadaşlar. Makineyi çalıştırdığımızda programı ayarlayıp kapağı kapattığımızda su almama, programa başlamama probleminden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle yetkili servis falan değilim. Başıma böyle bir problem geldiği için kendim araştırdım. Size de faydalı olsun diye, yani sonuca ulaştığım için size de faydalı olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Arkadaşlar makine dediğim gibi kapağı kapatıp programı ayarladıktan sonra su almıyordu. Yani hafif bir ses geliyordu. Çok böyle hafif böyle bir şırıl şırıl ama tam su alıp işleme başlamıyordu. İlk öncesi yapmanız gereken şey arkadaşlar, makineye su geliyor mu? Musluğu kontrol edin. Bunların birini söküp, zaten musluk her zaman açık oluyor. Kontrol edebilirsiniz. Makineye su geldi. Su geldikten sonra bakın bir musluğun çıkışında bağlantı var. Aynı şunun gibi. Bir de burada makinenin girişinde bağlantı var. Bunları söktüğümüz zaman arkadaşlar bunun içinde musluğunsa bu parçanın içinde iki tane filtre var. Yani bir filtre burada, bir filtre de diğer tarafta var. Ben bunları söktüm. Çok kirliydi. Dedim herhalde problem bundan. Yani sizin probleminiz bundan da olabilir. Tıkandığı için su almama problemi olabilir. Temizledim, taktım ama problemim devam etti. Sonrasında arkadaşlar dediğim gibi o girişten sonra bakın şurada bir tam ismi aklıma gelmiyor. Akşam araştırdım ama bir parça var. Yani musluğun suyu bağladığımız yer. Burada videolarda gördüğüm arkadaşlar bu tekli oluyor. Benimki ikili ikili oluyor. Üçlü oluyor. Bu arıza yapıyor arkadaşlar. Bunun arıza yapma nedeni de şu. Her zaman bu kapalı oluyor. Bu. Yani çeşme her zaman açık olduğu için burada check valve gibi düşünün. Bir tane parça her zaman kapalı tutuyor bunu. İçinde elektrikle. Program gereği talimatı verdiği zaman bu vakum açılıyor. Buradan ikili olarak makinenin içine su vermeye başlıyor. Bunu söktüm bu parçayı. Şöyle arkadaşlar bakın. Gittim yedek parçacıdan aynısını aldım. Bakın filtre de burada hala kirli içi. Yani temizledim. Bu filtre buradaki filtre arkadaşlar. Diğeri de orada. Sonra aynısını aldım. Sökmesi de çok basit. Şuradan bir tane cıvata tutuyor. Onu söküyoruz. Burada tırnak var. Tırnağı attırıyoruz. Bunu buradan içeriden Şöyle tutup çeviriyoruz arkadaşlar. Bakın şurada tırnakları var. Bu cıvata yeri. Bu da tırnak yerleri arkadaşlar. Söktükten sonra gittim, dediğim gibi aynısını aldım. Bu soket yerlerini sökerken işaretleyin, karıştırmayın. Benim yakın, yani bu taraf mavi olduğu için aklımda tuttum. İkili, üçlü ise işaretleyebilirsiniz. Taktım. Sonra musluğu açtım. Programı ayarladık. Şu anda gördüğünüz gibi makine çalışmaya başladı. Siz bunu yaptınız arkadaşlar. İlk önce tabii kapak tam kapatıyor mu? Komut veriyor mu? Onu da kontrol edin öncesinde. Bunu kontrol ettiniz. Dediğim gibi iki filtreyi temizlediniz. Bunu geldiniz, değiştirdiniz. Hala da probleminiz devam ediyorsa sorun karttadır arkadaşlar. Bunun hakkında da bilginiz olsun. Benim problemim bunda çözüldü. Herkese iyi seyirler.